Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi beşinci bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Fragmandan gördüğünüz gibi Mert Öcal artık diziye dahil oldu ve Eda'ya yaklaşmaya çalışıyor. Bakalım yirmi beşinci bölümde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Yarın Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi beşinci bölüm fotoları ve özeti gelecek. Gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Ee, Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili kanalımda anında paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.